Şu anda bulunduğumuz yer e, Uylubağ Uyuz Gölü diye geçer burası. Eskiden buralar buralar böyle hep su dolu olurdu yani. Ama şu anda su, ne su kaldı, ne ördek kaldı, ne kaz kaldı. Hiçbir şey kalmadı. İşte gördüğünüz gibi olanca tuz.
Bu ne yapıyor?
Önce kuşlar geziyordu, şimdi traktörler geziyor. Önce kuşlar geziyordu, şu anda içinde traktörler geziyor. Nerede bu yetkililer?
Bu göl bizim çocukluğumuzda kendimizin hayvanları otlattığımız, işte bu etrafta koyun, kuzu da var, geçi, koyun. Sürekli yaydığımızdan burada su hiç eksik olmazdı. Kendimiz de sıcakladıkça suyun içine girerdik. Yani çimerdik çocukluk haliyle. Ama son yirmi yıldır su kuruduğu için hayvanlar, kuşlar, böcük bilmem hepsi gidiyor. Yani burada çok çeşitli kuşlar oluyordu. Ördek, toy, angurt, durna, karabatak. Ee, daha baharın ilk başlangıçlarında sürüyle flamingo geliyor. Ve hepsinin ayrı ayrı bir ses tonları var. Çok güzel ses çıkarıyorlar. Ama yedinci ay, işte altıncı ayın on sekizi, yirmisi deyince su kalmıyor. Yavruların da kimisi çıkmış oluyor, kimisi uçmamış oluyor. Her biri bir yerde perişan oluyor, telef oluyorlar yani. Hani göçmen kuşlar geri gidiyor su gidince. Bu işler acısı bir durum. Köyde biz dinliyoruz sesleri. Kuşlar bir taraftan çığırıyor. Yani işte onun yavruları cıvıl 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 cıvıl. Her biri bir, bir otun dibinde ölüyor yani.
Burada.
Eskiden su hiç kurumazdı. Çünkü bu su genelde araziden gelen sularla besleniyor. Tabanda çıkan su yoktur. Ama arazi çevreden gelen sularda da işte barajıydı, göletiydi, vatandaşın vurduğu sondajıydı. Artı boşa akıyor, yine göle vermiyorlar suyu. Komşu köylerimiz. Aşağıda mesela iki tane büyük çeşme var. Yani şöyle diyeyim, eski tabirle bir değirmenlik su var diyeyim. Ama vatandaş boşa akı diyor, yine ver. Bize bu suyu e, kışın e, on birinci ayda verse beşinci aya kadar göl hiçbir zaman kurumaz. Bomboşuna akıyor, yine vermiyorlar.
Şu anda Uyuz Gölü'ndeyiz. Köyümüzün büyük, büyük bir Uyuz Gölü var. Burada daha önceleri bayağı bir su dolu olurdu. Kuş çeşitleri çok olurdu. Yani yaban kazları, ördekler, e, ne bileyim flamingolar, toylar, e, hiç bilmediğimiz kuş çeşitleri çok olurdu. O zamanlar bu göl hiç kurumazdı. Şu anda gölümüz kuruyor. Ne kuş kalıyor, ne bir canlı kalıyor. Artı e, kuruduğu için köylü vatandaşımız da bu sivrisinekten, ivezden duramıyor. Bunun buraya su bağlanarak e, hem kuşlar için hem e, çiftçi için arazi sulamasında e, artı e, bu Uyuz Gölü ta, geçmişten belli buraya vatandaşlar geldi.
Uyuz için batağından suyundan alırlardı ama hem de şifa görürlerdi yani. Ama şu anda ne gelen var, ne köylü barınabiliyor, ne e, kuşlar barınabiliyor. Tamamen batal oldu.